Bir uygulama, bir çiftlik oyunu, binlerce kişi milyoner olacağını sandı. Ama sonunda hepsi soyuldu. Peki Türkiye tarihinin en büyük dolandırıcılığı hangisiydi? Gel bakalım. 2016'da ÇiftlikBank kuruldu. Sanal tavuk al, yumurta sat, para kazan. Gerçek gibi ama oyun. Mehmet Aydın bir yıl içinde 132 bin kişiden 1 milyar TL topladı. Uruguay'a kaçtı, sonra teslim oldu. Ama paralar hala kayıp. 2021'de kripto furyasında Thodex patladı. Yatırımcılar milyonlarını koydu ama bir sabah sistem kapandı. CEO Faruk Fatih Özer Arnavutluk'a kaçtı. Toplam zarar 2 milyar dolar, tarihin en büyük kripto vurgunu. Fadıl Akgündüz, namı diğer Jet Fadıl, yerli araba Jet Pia, Kapkaç Holding, devre mülk projeleri hep umut sattı, on binlerce kişi yatırım yaptı ama projelerin çoğu hayalden öteye gidemedi, defalarca tutuklandı, tekrar çıktı. 1950'lerin efsanesi Sülün Osman, Galata Kulesi'ni, tramvayı hatta köprüyü bile satmaya kalktı. Giyimi düzgün, konuşması ikna edici. İstanbul'u sana satarım deseydi bile inanırlardı. Tarihin en kurnaz dolandırıcısı bu kadarla bitmiyor. Banka batıranlar, sahte borsa kuranlar, holding kurup kaçanlar. Türkiye ne yazık ki dolandırıcılıkla çok defa sınandı. Her seferinde umut satıldı, gerçekler geç geldi. Peki sen hangisini daha önce duymuştun? Ya da senin bildiğin başka bir büyük dolandırıcılık var mı? Yorumlara yaz, biz de görelim. Daha fazla içerik için abone olmayı unutma.